Bu büyük mücadelede fedakar sağlık çalışanlarımızın yanlarındayız. Destekliyoruz.
Fedakar sağlık çalışanlarımızın yanındayız.
Fedakar sağlık çalışanlarımızın yanındayız.
Muğla Dalaman Havalimanı Şube Müdürlüğü olarak bu zor günlerde tüm sağlık çalışanlarımızın emniyet teşkilatı olarak yanındayız.
Milas Bodrum Havalimanı olarak sağlık çalışanlarımıza özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ederiz.
Kayseri Havalimanı Şube Müdürlüğü personeli olarak tüm sağlık çalışanlarımızın yanındayız.
Bu büyük mücadelede sağlık çalışanlarımızın yanındayız, destekliyoruz.
Adana Havalimanı polisleri olarak sağlık çalışanların yanındayız.
Antalya Havalimanı Emniyet personelleri olarak tüm kahraman sağlık çalışanlarımızın yanındayız.
Mardin Havalimanı Emniyet personeli olarak canla başla çalışan tüm sağlık personelimizi gönülden alkışlıyoruz.
Trabzon Havalimanı Şube Müdürlüğü olarak gece gündüz demeden çalışan sağlık personeline minnettarlığımızı sunarız.